Genel olarak hocam üreticilerin en çok gördüğünüz, yaygın gördüğünüz sorunlarına ne önerirsiniz? Nelere dikkat eder, edilirse meyvecilikte verim ve kalite artar? E, genel bir toparlar mısınız?
Meyvecilikte dikim, toprak seçimi, bölge seçimi, fidan çeşit seçimi çok önemli. Bunları anlattık ayrıntılı olarak. Şekil vermesini ve daha sonra budamaları da özelliklerini anlattık. Ama sadece bununla bitmiyor bu. Biliyorsunuz meyve ağaçlarında birçok zararlı hastalık da var. Bunlar da önemli. Ama bunlardaki zirai mücadele yöntemlerini doğru zamanda hangi ilacın ne zaman atılacağını, hangi dozda hangi ilacın atılacağını çok iyi bilmemiz gerekir. Aksi takdirde çok ilaç atmak da doğru değildir. Çünkü bir zararlı ne kadar canlı, ne kadar küçükse doğada birçok şeye adaptasyonu daha kolay, daha çabuk şey yapabiliyor. Bizim attığımız ilaçlara dayanıklılık kazandırabiliyor vesaire. Bir de o zararların düşmanlarını da yok edebiliyoruz bilinçsiz ilaçlama yaptığımız zaman. O nedenle ilaçlama apayrı bir konu. Yani onlarca zararlı var, onlarca hastalık var. Her birinin zamanında doğru ilaç atarsak hem daha ekonomik olur, daha etkili olur. Bu nedenle o konuda daha hassas davranmakta yarar var.
Evet.
Yoksa hem yararı fazla olmayacak hem de doğal dengeyi bozacağız.
Yani biz şöyle söylüyoruz hocam. En iyi mücadele aslında en iyi koruma. Yani en iyi şekilde ağacı bakım yaparsak gübrelemesini, budamasını, meyve seyreltmesini, sulamasını ne kadar sağlıklı yaparsak aslında o kadar mücadele, yani hastalık ve zararlara karşı ağacımız o kadar dirençli oluyor.
Evet.
Bu hastalık ve zararlar geldiğinde ağacımız o kadar toleranslı oluyor ve daha az ilaç bile kullandığımızı ben söyleyebilirim size.
Evet, olabilir tabii, yani güçlü bir ağaç önemli verim için ama buna rağmen yine doğru zamanda doğru ilacı atmazsanız e, yine o mesela koşniler için, yaprak biti için ya da diğer zararlar için, hastalıklar için de söz konusu.
Aynı bünyemiz gibi, kendimizdeki bünye gibi. Tabii.
Bu önemli ama yani hastalık ve zararlara doğru zamanda, doğru dozda, doğru ilaçla mücadele yapmak çok önemli.
Doğru mücadele. Çok teşekkürler hocam. Çok teşekkürler hocam.